Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la teyesu min ravhillah. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme eslemtu vecihi ileyk ve veffaltu emri ileyk ve elce'tu zahri ileyke rağbeten ve rahbeten ileyk. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Muhterem Müslümanlar, bizler için ayrı bir kıymeti olan üç ayları idrak ediyorum. Önümüzdeki pazartesi gününü salıya bağlayan gece, nice hikmet ve bereketle dolu Berat gecesine erişeceğiz inşallah. Ruhumuzu inciten her türlü hatadan, yaratılış gayemize ve Rabbimizin rızasına yakışmayan her türlü kötülükten beraat etmek için büyük bir fırsat olan Berat gecemiz mübarek olsun. Yüce Rabbimiz her hikmetli işin kendisi tarafından taksim edildiği bu mübarek geceyi deprem sebebiyle mahzun olan gönüllerimize, acıyla kavrulan yüreklerimize bir teselli ve inşirah, geleceğimize yönelik bir umut vesilesi kılsın. Aziz müminler, hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ve lâ tey'esû min ravhillâh. Allah'ın rahmetinden umut kesmeyin. Evet, Allah'a inanan ve ona sığınan bir müminin gönlünde umutsuzluğa yer yoktur. Zira umuttur insanı yaşatan. İyi ve güzel olanı ummaktır hayata bağlayan. Umut asla gerçeklerden kaçış değildir. Bilakis umut tam bir teslimiyetle Allah'a dayanmak, sımsıkı bir şekilde azme sarılmak, hikmete ram olmaktır. Geçmişin acılarını unutmadan kararlılıkla ayağa kalkmak, istikbali bugüne çağırmaktır. Dertlerimiz ne kadar büyük, sıkıntılarımız ne kadar fazla olursa olsun, kainatın yegane yaratıcısı olan Rabbimizin rahmet ve mağfiretine sığınmaktır umut. Varlık aleminde hiçbir şeyi başıboş bırakmayan, hikmet ve kudret sahibi Yüce Mevlamızın inayet ve keremiyle nefes almak, huzur ve güven bulmaktır umut. Aziz kardeşlerim, aynı Allah'a, aynı peygambere, aynı kitaba inanan, aynı kıbleye yönelen Müslümanlar birbirinin umududur.
Her bir Müslüman kardeşinin acısını kendi acısı bilir. Kardeşinin kederini kendi kederi görür. Bu bilinçle darda kalan kardeşinin yanında olur. Sıkıntıyla örselenen ruhuna dokunur. Garipleşen yüreğine derman olur. Kardeşinin emaneti olan öksüz ve yetim yavrusuna uzanan bir şefkat eli ona kol kanat geren bir koruyucu olur. Muhterem Müslümanlar, inanıyoruz ki her karanlık gecenin nurlu bir sabahı vardır. Yaşadığımız sıkıntılar da son bulacaktır Allah'ın izniyle. Zorluklara Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. O ne güzel Mevladır. O ne güzel yardımcıdır diyerek göğüs geren Allah'a olan sevgisinden ve güveninden güç alarak daima dimdik duran aziz milletimiz bu günleri de aşacaktır inşallah. Yeter ki bizler imanımızın gereği umut ve güveni, birlik ve beraberliği, muhabbet ve samimiyeti kuşanalım. Rabbimize dayanarak, kendimize güvenerek, kardeşlerimizle yardımlaşarak bu zor günlerin üstesinden gelmek için çaba gösterelim. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği şu duayla bitiriyorum. Allah'ım, sana yöneldik. İşimizi sana havale ettik. Umut ve huşu içinde sana sığındık.